Ahmet demiş ki Gökhan o kadar eğlenceli ki videoların gülmekten duramıyoruz. Senden isteğim var, tek başına pustuğun yerde takımca pusu gelir mi? Gelirse beş bin like bu sefer alacaksın, güven bana yazmış. Sana güvenim sonsuz Ahmet. Bu sefer beş bin like'ı biz alacağız. Çünkü beş bin like hak edecek bir video yaptım yani. İki gündür video atamıyoruz. Dün akşam atacaktım aslında. Akşam dokuzlara onlara kaldı. Bir sıkıntılar oldu. Kusura bakmayın. Arka arkaya videolar gelecek. Yarın da gelecek. Uğraşıyorum. Sen like attıysan videoyu geçelim. İyi seyirler.
Gel. Gelin lan. Benim adım Kerim, hepinizi severim ulan.
Ben bayıldım.
Ölme ha.
Ya. Helal be.
Hepinizi biz kandırdık. Siz aptallar bunu anlamadınız ve bu sayede tuzağımıza düştünüz.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. on dört milyon takipçim var.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Geliyorlar. Herkes konuştuğumuz gibi yerlerine geçsin ve kıpırdamasın.
İyi de sen böyle bir suratla karşımda durursan ben gülerim.
Hele bir gül de vezir de bizi mahvetsin.
Duydun mu huysuz? Bir şey
Dört kişi. Uzun neydi o?
Beni korkutmayın.
Ne yiyeceğiz huysuz? Acıktım da.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Buyurunuz. Buyurun.
Ben inanmıyorum. Sen benden habersiz lahmacun mu yedin?
Babuş gel.
Gel gel gel. Gel.
Baba. Baba.
Babuş abi. Burada, burada. Ah be.
Babana yardım et. Ne arıyorsun? Oyun oynuyor. Oyun senin neyine? Yani hep böyle düşman beni arkadan sinsice öldürüyor. Yüz yüze henüz vurabilen yok.
Abi telefon var ya şu anda yok oldu resmen.
Bu da bizim milli yalancımız. Kurbanın olayım. Bir yalan söylüyor.
Arkada da bot var.
Şşş, sessiz ol uzun, birileri geliyor, saklanalım.
Ben şu turşu küpüne saklanayım o zaman. Ne yiyeceğiz huysuz? Acıktım da.
İyi günler beyefendi.
Bro, do you help me?
Sessiz olun, duyacaklar.
Daha geldi. Help me, help me.
Amanın o ne?
Sen kimsin ya?
Benim adım e, Osman Şentürk. Yağlı pehlivanım ben.
Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış. Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor.
O ne?
Çok güzel bir. Kafa kafaya.
I'm recalling a teammate.
Beni çok taklit edenler var ya.
Ben ne yapayım şimdi? Çatıya çıkıyor mu çatıya?
Ne oluyor lan?
Çok uzaktan uzaktan. Galiba gördü.
Birlikte piknik yapsak, kovalamacı oynasak niye birbirimize ateş ediyoruz lan? Dur hele dur dur dur. Erkek hele bir gel gel. Hele bir gel abiye gel. Bismillahirrahmanirrahim. La yardım edin.
Onur kalk dans et. Onur kalk dans et.
Abi hedefi benim. Abi biri aş ikisi de aşağı indi.
Babacım bizi dövdüler.
Hayım oğlum, bahanam benim.
Sinem yapma kanka. Rank kasıyorum ya.
<laughs> Rank mı kasıyor kanka rütbesi de?
Sinem.
Lan nasıl düşmedi o?
The action.
Setini
Bismillah, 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 bismillah.
Oğlum kalk da büyüklerine yer ver lan. Ne yediniz oğlum? İçinizi leş bağlamış.
Serhat Spider'lar.
Anam ceset gibi kokuyor. Amma osurdunuz ha. Böyle sessiz osuracağınız tıs diye. Ama siz maşallah pancar motoru gibi osuruyorsunuz ha.
Bir tane daha geldi.
Gördüğünü vuruyor. <laughs> Adam şimdi bir, bir beş dört dört atacak.
Kanka biraz uzak dur benden.
Ya sen niye vuruyorsun kardeşim? Niye vuruyorsun kardeşim?
Ne?
Vallahi. Ne kadar ya.
Senin kafanı kıracağım.
Ben senin kafanı kırayım da gör.
Ne lan?
Aha da bozdun ağzını hemen.
Oğlum beni sövdürme.
Döverim ha. Döv de görelim bakalım.
Numarası. Senin sahibini yetmiş yedi sülalen.
Arkadaşlar ne olursunuz arkadaşlar. Lan oğlum çık lan şuradan. Arkadaşlar ne olursunuz arkadaşlar. Dur dur lan dur dur dur. Ne istiyorsun kardeşim ya benden ya? Ne istiyorsun diyorum ya.
Ne bayıldım bayıldım oğlum.
İkidir kurtarıyorum, bir daha kurtarmam. Ne sen bunu kurtarmaya gelmişiz. Vatanı kurtarmaya gelmişiz, bu bizimle.
I'm recalling a teammate.
Uğraştığımız adamlara bak, ben de dedim belki delikanlı biridir de sohbet eder.
Pislik yapacağım. Pandik. Lan.
What is your name? My name is Münir. Ya vermeyin günahınızı benim boyum.
Numara oynadığım oyun sırasını.
Gökhan abi sen misin?
Beni tanıyorlar.
Gökhan abi sen misin? Bak sen var ya, bak ben seni takip ediyorum.
Gökhan abi sen misin Gökhan abi?
Uslanma ya. Hadi git ayağımın altında dolaşma.
Fatih kardeşim ben kaçıyorum. Bir isteğin var mı?
İyi, abi bir dakika bir dakika. Abi lan oyundan çıktı.
Fatih oyundan niye çıktın kardeşim? <laughs>
Olmuş olmuş. Çıktım işte. Ne yapıyorsun abi?
Fatih oyundan niye çıktın kardeşim ya?
Abi heyecandan çıktım heyecandan.
He anladım. Sakin ol Fatih ya.
Abi ben seni YouTube'dan takip ediyorum.
Teşekkür ederim kardeşim. Benim kaçmam lazım ama ya.
İstiyorsan abi beraber girelim troll çekelim.
Tamam lan Fatih, hadi birlikte çekelim o zaman. Şu takım açalım. Birlikte çekelim. Güzel şeyler çıkartırız umarım Fatih.
Abi girelim abi ya hala artık konuşamıyorum. Anlamıyorum. Selamünaleyküm, ses var mı? Bir numara iki numara ses var mı kral?
Aleyküm.
Ses geliyor mu?
Ne?
Ses geliyor mu? Ses geliyor mu? İki numara bir numara. Ses geliyor mu?
Geliyor.
Ne yapıyorsun üç numara ya?
Ya, geliyor.
Ya git ya üç numara. Tövbe estağfurullah tövbe yarabbi. Bir, nu- iki numara geğirmesene iki numara. İki numara ne geğiriyor?
Ne iki, ne iki numara? Sen üç numara geliyor. Dört numara. Gelirsem seni bombalarım. Mal.
Gel bombalı. Bir numara geğirmesene iki numara. Hanginiz geğiriyorsunuz?
Üç numara yapıyor. Şeref.
Ne miyavlıyorsun iki numara?
İki numara senin ananı.
Bak tamam. Özür dilerim bak. Belki sen yapmıyor olabilirsin, yapıyor olabilirsin ama her dakika her dakika yapmıyor. Özür dilerim.
Size söylüyorum. Yardım etsenize bana. Kanka niye öldürüyorsun ya hemen? Ben sana sıktım mı? Bir kere bile sıkmadım. Niye öldürüyorsun?
Düşman olduğu için olabilir mi?
Tamam. Ben seni görmedim, sıkmadım. Sen niye sıktın?
İki numara bir daha girme kral.
Bak üç numara sak üç numara sakın sıkma bak. Sakın
Ya ben sıkmayacağım sıkmazsan. Kanka sıkmayacaksan tamam.
sıkma.
Zaten bu bir numara da kil
Tamam sıkıntı yok.
Gel beni kaldır.
çalmaktan başka iş bilmiyor.
Numara sıkma dedim. Niye sıkıyorsun?
Ya sıkıntı yok, canı sağ olsun.
Düşman olduğu için olabilir mi?
Eline sağlık kanka.
İki numarayla geğirmesene.
Hakkını helal et ya.
Tövbe estağfurullah tövbe yarabbim.
Kanka bitirsene beni.
Küfür de ettirecek şimdi adama. İki numara bak senin yüzünden öldüm.
Oyuncu değilsin oğlum sen.
İki numara bir daha geğirme.
Sen oyuncu falan değilsin. Botun tekisin, tamam mı?
İki numara geğirme. Ayıp ayıp. Koskoca kadınsın. İki numara bir daha geğirme, tamam mı?
Abi bu üç numara. Salak mısın oğlum?
Ağlama hadi oyna.
Ben var ya bu üç numarayı s**eceğim şimdi.
İki kızlar kendisi bulur, kocayı da Moses döktür.
İki numara ne bomba atıp dans ediyorsun iki numara. Sonra da kadının üstüne suçu atıyor üç numaraya.
Allah bunların belasını. Ya çık Berivan çık, ben bunların Geber.
Öncelikle hem Fatih hem kendi adıma iki numaradan özür dileriz.
Vay be.
Fatih, sen demek istediğin bir şey var mı videoya kardeşim?
Vallahi abi videoyla ilgili abi like atıp abone olsunlar. Başka hiçbir şey demiyorum abi.
Teşekkürler Fatih.
Watch out!
Babacım bak, diyeceğim etmek istemiyorum. Uğraşma benimle. Oyununu oyna. Ah bitti mi? Tüh ya, kıyamam sana.
Help!
Beni kaldırmayın babuş, ben öleceğim.
Ne oldu oğlum, ne oldu?
Boşuna kaldırma beni bir numara.
Ağlama hadi oyna.
Bu üç numarayla oyun oynanmaz. <clears throat> Hadi size iyi oyunlar.
Değerli oyuncumuz, lütfen vurmayın. Vurma lan, vurma. Ay, alo, vurma lan, alo. Lan yumruk atma, hello. Arabik tayyara. Arabik tayyara. No, no, no shot me, no shot me, no shot me, no shot me, bro. No shot me, bro. Okay?
وين وين خليجي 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 خليجي.
No kill me. No, please, no, please, please, please. No, no shot me.
Tamam tamam.
Bro, I love you.
Değerli oyuncumuz, arkanıza bakın, arkanıza, arkanıza bakın.
Oyuncu dur, oyuncu dur, oyuncu dur, dur, hareket etme.
Bakma, bakma.
Şu sarı mumyalayıp kaldıracağım. Hey, değerli oyuncu, değerli oyuncu dur lan.
Eee, siz misiniz lan?
Değerli oyuncu, olduğun yerde kal. Olduğun yerinde kal. Lan olduğun yerinde kal.
Arka,
Ne oldu lan?
Kanka, az dedik ya.
Lan. Değerli oyuncu, duruyor musun, durmuyor musun?
Hey. Kemeli bir saniye. Arkemeli buraya gel Arkemeli.
Bir dur ya, agresiflik bu nedir ya? Açmaya çalışıyor, açmaya. Onları patlatıp açacağını düşünemiyor. Dur dur. Sevgili oyuncumuz.
Watch out.
Değerli oyuncumuz. Lütfen sıkmayın. Sıkmayın dedik lan. Abi ben seni koruyorum.
Cidden var ya, sabit kalınca elim ayağım kesiliyor ya. Elim ayağım tutmuyor, bilmiyorum, hep böyle oluyor. <laughs> Neyse.